dört yüz kırk dört sıfır dört yüz kırk dört.
Kapat. Kapat. <laughs>
Kapatmadım, direkt susturdum. Hadi.
Anam başlamışlar.
Lan!
<laughs> Neyse, ilk videomuz diye demeyeceğim çünkü canlı yayınımız var.
Dur, giriş ben yaparım. Giriş ben yaparım.
Tamam yap.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Mealia, Mialianei Gaming'in Gamers'ın ikinci videosuna hoş geldiniz.
Elmeşi o.
İlk videomuzu hatırlarsanız.
Canlı yayın.
Evet.
Evet, neyse başlıyorum hadi. Çok uzun sürmesin.
Evet, e, Dropper map'ini oynuyoruz.
Evet, The Dropper.
Hadi girelim. Yasemin sen burada ayarlarını yap, ben yapmıştım çünkü girdiğim gibi.
Neymiş?
İngilizceyi sen anlıyorsun.
<laughs> Hmm. Welcome to Dropper. Hoş geldin The Dropper'a. Düşmek.
One goal. Bir tane gol at.
Dropper düşmek arkadaşlar. Biliyorsunuz işte. Aa, Survivor Default.
Biraderimiz vardı canım.
Survival'dayız. Lan!
Lan gel buraya, buraya gel. Buraya gel.
Start. Bak, rule bu. Birinci kural. Şey kırmayacağız.
Brightness bright.
Ay tamam.
Texture pack default.
Bay şey e, Bridge yapmış. Big R. Hem Big R. Video settings. Render distance far. Bu ne lan? Ha, video settings. Aa, açık. Ha, far.
Yasin.
Tamam, far da. Okey.
Telefonları sessize alalım lütfen.
Aa, aa doğru. Nerede lan benim telefonum? Telefonum yok.
Burada burada.
Ah tamam, sessiz al.
Ben alırım.
İyi. Cloud off. Tamam, cloud'u kapatalım. Ee, cloud. Bulut kapalı, ben açık.
Hı. Yaptım.
Ee, brightness bright.
Bu arada ben süreyi ayarlayayım.
Işık yani.
Yasemin ben süreyi ayarlıyorum. otuz dakika.
Aa tamam. Ya şey bitene kadar işte. Brightness, ha, moody. Bright.
Şey bitene kadar mı?
Şey e, ışığı full yapsan.
Biliyorum ben de. Ben hepsi ayarlı.
Texture pack yok.
Hepsi ayarlı, hepsi, hepsi.
Off, smooth lighting.
Smooth lighting derken?
Smooth. Maksimumda benimkisi ne istiyor?
Smooth light.
Off. Off istiyor. Tamam, off yapalım.
Off. Tamam, off da.
Tamam, benim de off'ta. Kasmıyor sanki. Evet, kasmıyor. Ee, tamam.
Yasemin müzikler, müzikler.
beş. Yap. Evet, sound açık kalsın. Tamam. If you play on server. Um, uh, ha, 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 tamam.
Yaklaş şöyle biraz.
Lan.
Yaklaş diye vurdum.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi neyse.
Anam, burada bir yazı var.
Ya okuma onları, biliyorum ben.
Ya bilmene başlattırmadım.
Hadi gel.
Neyse.
Şş. Set, set spawn, set tag. Yaptım.
Tamam. Set spawn.
İlk beraber mi iniyoruz, tek mi ineyim?
Set type.
Beraber inmeyelim.
Lan set night mi yaptın?
He.
Ben yaparım tamam, sen geç orada başla.
Okey, ben başlayayım.
Şartları indirme. Direkt tuşa basın.
Anam çok kasıyor.
<laughs>
Anam. Eh! Lan lan lan. Ya.
Hadi ben de sıra Yasemin.
Fail. Faillerden nefret ederim.
Hadi ben de sıra.
Tamam izleyeceğim seni. İzleyemem ki. Neyse izlerim ben seni şuradan. Woohoo.
Vey.
Woohoo. Tabii siz hiçbir şey göremiyorsunuz ama.
Yaptım. Gel.
Ya öf, lanet olsun ama.
<laughs>
Ama lanet olsun dostum.
Hadi gel. Dur ben seni çekeceğim.
Ben bir daha yap. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Hah!
Tamam.
Esed'i. Esed çıktı.
Canım sıkıldığı zaman. <laughs> Canım sıkıldığı zaman çekerim.
Oo, oo, girdim girdim. Kasmaya rağmen girdim. Kasmaya rağmen girdim. Lan vurma lan.
<laughs>
Anam.
Ay.
İyi. Nereye gidiyorsun? Ha şurada bir yer, bir şey olması. Buton. Ya üf. Sudan.
Buton değil, kapı gel.
Kapı. Where is the kapı? Where is door?
T P, T P var. Gel.
Evet, bana ne? T P kullanmak yok. Heh, teleport to next level. Lan canım acıdı lan.
Hadi.
Elması Ender Chest'e koydun mu?
Koyayım.
Heh, set down yapalım.
Set spawn set day hadi. Geç. Night'a tıklama bak döverim.
Tamam be. Sus lan, sen mi döveceksin lan beni?
Gel buraya, buraya gel, buraya, buraya, buraya gel. Yasemin. Yasemin geriye gel.
Geri geri geri.
Ya da ben mi yapayım sen mi yapacaksın?
İlk sen yap.
Tamam neyse.
Zuza.
Wey.
Zuha.
<laughs> Ah. <laughs> Çok acıdı.
Tamam, şimdi dikkat yapıyoruz arkadaşlar. Anam!
<laughs>
Ya ama ya kaymadı.
Abi çok iyi ya.
Karakter kaymadı. Ya benim iki failim oldu ama.
Love you.
Arkandan geliyorum kanks.
Yaptım.
Senin oldu.
Öldü.
Lan E'ye bastın lan. Yok ölmedim. Aa! Manyağa bak. Aa! Neyse koy sen. Sen koy. Level ikiye geçelim. Heh, iyi. Yapamazdık çünkü onu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hı. <laughs> Ha, çok sessiz oldu. Sessiz yapma. Hayır. Sessiz yok.
Ya hadi sene.
T P. Yep. Ay, geldim. Ay. Nereye gidiyoruz? Oraya mı?
Şey yap önce spawn at.
Ne?
Set daha yapmamıza gerek yok.
Set spawn yaptın mı?
Yep.
Hadi koş. İn sen önce. Koş.
Aha.
Hadi.
Ha! İyi. Güneşi gördüm.
Öldü. Dizi.
Oo!
Yaptın, yaptın mı?
Oo! Evet. Oo, çok büyük şey oldu sana. Oo, kapat kapat.
Şimdi görürsün yapıyor kim yaptığını.
Lan çok kasıyor lan.
Ha, ne oldu? E, git diamond al.
Nerede?
Ya bırak onu da ben yaparım ya, bırak.
Tamam tamam gördüm. Aa!
Gel.
Manyağa bak.
Gel.
Ha, ben gördüm ilk önce göz çıktı. Ya ama sen biliyorsun böyle olmaz ki, ben bilmiyorum.
Ama ben indiğim gibi görüyorum her şeyi.
Pislik. Senin de gözlerin kör, nasıl görüyorsun? Hı.
Bende gözlükler var ama.
Bende de var.
Yasemin.
Hı.
Gel buraya.
Git lan sen. Ya.
<laughs> Geç hadi.
Ben senden...
İn.
Hayır sen.
İn.
İlk, ilk girişleri sen yapıyorsun.
Cars. Tamam.
Arabalar. Arabalar bir, arabalar iki, arabalar üç, arabalar dört, arabalar sekiz.
Of. Of. Okulus.
Oo, bölümü ben biliyorum. Ben biliyorum o bölümü. Aa.
Aha. What the? Ben de sen iniyordum ha.
Arap. Lan lan in lan in lan in lan in lan. Hadi be. Oo, yaptım. Bak.
Abimci o.
Yani. İlk önce ben yaptım ama ilk, ilk yapışımda yap.
Chest, chestler. Şu evlere bir şey yapalım ya.
Ha, ilk ben yaptım. Ha.
Tamam, ilk sen yapabilirsin. Ah, aldım ben diamond'ı.
Aa, buralarda da bir yerler var ama. Neyse. Yol çıkış nerede? Tamam be, vurma beni. Mouse'u kıracaktım. Mal. İlla benim yapacağım şeyin inadını yapıyorsun değil mi? Pislik. Koydun mu chest'e?
Hı.
Set spawn. Spawn ne ya? Spawn.
İlk önce ben mi?
Aa, ben gidiyorum buraya.
İlk önce ben gidiyorum.
Neymiş? Ne?
Mines.
Mine. Ay şey hatırladım. The Vampire Diaries. Ama bu oyunda mine, mine, maden.
An
<laughs> Onu <laughs> Anıl'ı özledim.
ben ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam gidebilirsin. Ben sana yerine bastım. Niye? Ya gelemedim. Aynı anda gidebilirdik.
Aa!
Ama çok şanslıyım. Aa. <laughs>
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, şunu kapatayım. Lan kapat. Şu esetini de bak. Sen yaptın Berkay şu eseti. Lan ben nereye gidiyorum?
Abi yapamıyorum ya. Yasemin.
Ha benimkisi dört fail, seninkisi beş fail. Lan aynı anda indik.
<laughs> Ya.
Aa!
Of. Tamam ben çözdüm Yasemin. Yasemin.
Ya nereden iniyorsun?
Ben senin yanıma çekerim. Çözdüm ben bu sefer.
Çekme. Hayır. Hile yok, yapmam lazım. Şu an çektim.
Ya kızım yapamıyorsun işte.
<laughs>
Al bitirdim.
Ya!
Ya yaparsın öyle direkt yağı. Ya bakkalda.
Pislik. Pislik.
Chest nerede ya burada? Ben burada chest görmedim hiç.
Aa, ilk ben bulacağım. <laughs>
<laughs>
Ya.
Ya kızım yapamayacaksın.
Ya. Ya bir git.
Zaten zor zar yaptım ben de.
Bir git. La iki atlayışımda yaptım.
Chest nerede? Pardon ama chest nerede?
Bulacağım. Beni takip etme.
Kesin tepelerde bir yerlerde. Bak yüzde yüz tepelerde bir yerlerde.
Belki de yerlerde.
Buldun mu lan?
<laughs>
Buldun mu? Buldun mu Yasemin söyle. Game mode yaptım biraz zor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yasemin sen orada? Chest'i buldu bak. Nerede?
Yok lan, almadım almadım.
Chest nerede?
Bilmiyorum. <laughs>
Ya o zaman gidelim ya. Boş boşuna vakit geçiyor.
Ya ne vakit geçmesi.
Kızım bir tane diamond alırız şeyden. Yok çünkü chest.
Ya ne yok, hayır. Yok hayır, almayacaksın.
Dur.
Hayır.
Dur. Sana T P'leneceğim.
Ha. Oh, what is going on? Aa düştüm.
Ben buldum galiba chest'i.
What? Where? Where are you? Heh. Ben de T P atarım.
At ya da ne T P'de.
<gasps> Nasıl bir yere geldin sen?
Bak o.
Waterfall.
Waterfall mu?
Hmm, şelale.
Waterfall.
Şelale demek canısı.
Ha biliyorum biliyorum.
Şeyden biliyorum ben de. My Tomb Raider. Oo, nerelere gidiyoruz?
Şarkı söylemezsen sevinirim. Copyright var.
Ha, biliyorum. Ya. Aa! Aa! Kafamı vurdum.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ah!
Aram. Ya üf, çarpacağım diye kendi kafamı kırdım ya.
Burada mı lan? Ya ben gidiyorum ya. T P atıyorum ben.
Nereye T P atıyorsun canısı? Bana mı atacaksın?
Hı hı. Yeni bölüme. Next level'a. Yok çünkü chest yok arkadaş.
Geçtik oğlum biz. Geçtik. Geçtik ama chest'i bulamadım.
Kimin daha çok fail var?
Benim. Ama yedi. <laughs> Bir fark.
Yasemin.
İlk ben gideceğim. Kurtayım. Kurtayım neymiş acaba? Curtayım veya surtayım. Bak.
Ya bulamadık chest'i.
Çık lan, hayır. Olmayacaksın.
Aa.
Eksik olacak. Ya bak ya. Bak ya.
Hadi.
Bas.
Ben basıyorum hadi. Sen in. İn aşağıya.
Oha bu ne lan? What the fuck?
<laughs> Ben bunu biliyorum.
Ha! Mutfak mı? Banyo mu? O ne lan?
Banyo burası. Gel.
Bedroom. Ya bak ya. Ya ben yapmak istiyordum ve keyfini çıkartamadım. Oo.
Yasemin odayı araştır.
Adamlar yapmış.
Odayı araştır Yasemin.
Adamlar yapmış.
Benim bildiğim çöp kutusunda olur.
He, çöp kutusuna atıyorlar chest'i. Küçük chest.
Ne bileyim belki atmışlardır.
Ha.
Çöp, aha çöp kutusu. Çöp kutusu burada.
Ölmezsem iyidir.
Oley buldum. Chest'i buldum. Bok muyuz lan biz?
Sen izlediğin için bilirsin.
İzlemedim ki, ben sadece bu bölüme kadar izledim. Bu bölüm hatta bu bölüm hatta oynamamışlardı.
Haha. Ya bırak, çöp kutusunda olur dedim, bildin, tahmin ettin. İnanmıyorum sana.
Kızım tahminler gerçeği bulur.
Sen medium musun?
Ne biliyorsun? Ya Yasemin matematikte sen tahmin etmiyor musun?
Ben matematikte genelde <laughs> salladığım için. <laughs> Ya vurma bak piç.
<laughs>
Ya bak. Ya kasmasa vuracak mı sana? Bu bana vurduğun için bir kıza el kalkmaz.
Ya bak yapma şunu bak.
Ya kıza el kalkmaz.
Ya vur, vursan ne olacak?
Allah Allah, terlik atarım bak. Anneni çağırırım. Anneni çağırırım. Bunu. Tamam vurma yeter.
Yeter dedim mi yeter.
Geç.
Aha burada matematiksel.
Aha. Bak Yasemin, Yasemin.
Heh, bunu ezberlememiz lazım.
Sol üst. Sol üst. Sol alt. Sağ üst. Sağ üst.
Sen geçersin.
Sol üst, sol üst, sol alt, sağ üst, sağ üst.
Yay! Sol üst. Aa öldüm.
Bakayım nasıl bir şey. Ha. Ee, sol üst.
Ya açık kalsın ne olacak?
Sol üst.
Basmak için. Seni takip edeceğim.
Hı hı.
Aa. Shit.
Sol üst. Sol üst. Aha.
Ya.
Gidiliyor.
Ya.
Ya bak Yasemin ne yapacağız biliyor musun? Ben öldüğüm yerde sana T P vereceğim. T P hakkı vereceğim. Sen de oradan devam ettireceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi bir, iki, üç. Wow.
bir, iki, üç, dört, beş.
Öldüm ben. Ya of, o yapıyor ama.
Sona kadar kaldım ya ben.
Ya aa. Aa.
bir, iki, üç, dört.
Terbiyesiz. Ya beni çekseydin ya.
Aa, yapıyordum ya.
Anam. Ya yapıyordum.
Çekeyim mi seni?
Çek.
İstiyor musun?
Çek çek. İsterim. <laughs> Başla.
bir, iki.
Ah.
Aa, gidemedim. Çekilirsen önümden sevinirim. Hmm, bir, iki, üç. Ah!
Bir, iki. Anam. Kastı la oyun. Dur tamam ben şunları yiyeyim.
bir, iki.
Sol üst, sol üst. Alt. Yan. Ya.
Bak şimdi Yasemin ne yapacağız biliyor musun?
Anladım ben.
Bak. Ben üçüncüde düşüyorum.
Ya yapamadım.
Bak şimdi sol üst, sol üst, sağ üst.
Hayır.
Lan.
Ezberledim ben.
Sağ üst, sağ üst, sol üst.
Ya ama ucunda kal.
Yasemin dinleyecek misin beni be?
Dinledim ben, görüyorum.
Sağ üst, sağ üst, sol üst. Sonra sağ üst, sonra sağ alt.
Sol üst, sol üst.
Bak gösteriyorum sana. Sol üst.
Sol üst, sol üst. Alt, üst.
Sol alt. Ay sol.
Ay alt. Ya aa anladım tamam.
Hadi bakayım yap.
Üçe kadar anladım.
Yap.
Ha? Düşmedi. Nerede tarafı? E ya. E ya. Sen geçsene bunu.
Bir, iki, üç. Ah. Ya Yasemin.
Bir, ah.
Hadi ben geçiyorum.
Ya hayır.
Bir, iki,
Öyle bir şey yapmak yok ama. Oha. Cesedim üç.
ha?
Oha yirmi bir olmuş. <laughs>
Beş.
Ben daha fazla ölmek istemiyorum.
Aha yaptım.
Çeker misin?
Çekerim. Çekerim. Araştır etrafı. Lan. Hı?
Arkadaşlar kusura bakmayın bundan dolayı.
Neredesin?
Şey kreatif a, şey şey açıyor. O açıyor. Ben değil.
Neredesin Yasemin?
Ben buldum. Ben buldum.
Ben biliyordum zaten chest'in yerini.
Yay.
Kızım ben biliyordum chest'in yerini. Sana söylemedim ki. <laughs>
İşte bu kötü oluyor işte. Senin bilmemen lazım diye. Bak burada da küçük bir parkur kurmuşlar. Eh. Bu arada failim yirmi iki oldu benim. Şaka.
Aa gel buraya daveti koy.
Gidiyoruz. Azıcık da olsa izledim ben bunu. Millet pezlerden.
Hadi ben ben gidiyorum önce.
Ortaya.
Ee, dur. Bir şey yazıyor mu burada?
Ay çok kasıyor.
Var aşağı. Görünmüyor. Tamam ben iniyorum aşağı. Sen bu arada bende görünmüyorsun. Bir çıkıp girer misin?
Yay!
Bir çıkıp girer misin? Sen bende görünmüyorsun.
Tuvalet. Ya giremedim.
Sen bende görünmüyorsun Yasemin.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben sen bende gözüküyorsun. Önemli değil.
Ha?
Yay!
Teknede öldüm ya. Yasemin çık bir gel. Hah göründüm. Hadi ben gidiyorum.
Ya görünmem gerekmiyor ki sana.
Gördüm ben seni, tamam.
Ya gerekmiyor. Yeah!
Girdim.
Ya ben de girmiştim de bottan dolayı oluyor.
Bot.
Bot. Bot. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ben.
Aa tavuk. Tavuk.
Tavuğu ne yapacağım? Ya ama ya. Ama ya.
Oh. Aha chest.
Shit ya, shit ya. Kas, kasışını ya.
Chest'i buldum ben. Chest'i buldum ben.
Bana ne? Ben bunu yapacağım.
Eee.
Ya!
Bağırma, bağırma.
Ama sen şey yapıyorsun. Hile kullanıyorsun. Olmaz öyle ya.
Hile kullanmıyorum, yapamıyorsun.
Ya bırak, yapıyordum. Sen izledin ayrıca.
Aha tavuk fırlatmış. Al sana tavuk.
Bana ne tavuktan?
Çıkmış lan. Tavuk çıktı fırlattığım gibi.
Siktir git.
Küfür etme bak. Küfür etme.
Anam tavuk. Öldür. Ölmüyor. Ölmüyorlar. Hala ölmüyorlar. Neyse. Sessiz olmaz. Sessiz olan insanları sevmezler. I know my baby.
Bak sana burada bıraktım ben malzemeleri.
Rabbit. Aferin. Ya benim oyun gitti.
Diamond Dimensions.
Benim oyun gitti. Bir saniye arkadaşlar. Bu sorunu çözüp hemen geliyorum.
E.
Evet arkadaşlar geldim. Heh tamam.
T P yap, yanıma gel Yasemin.
Ay. Ya. T P geçmiş.
Heh. Orada T P butonu vardı Yasemin.
Ya bana ne? Aha burada gel.
Chest'i biliyorum. Lan. Step by step. From here, step by step.
Night.
Buradan eşyalarını alacaksın mı?
Ne?
Gel buraya, buraya gel.
Ha eşya.
Ben gidiyorum önce. Aa, sucuk.
İyi de bunlar ne eşya olacak ki?
From here, step by step.
Barışçıl moddayız. Peaceful'da değil miyiz?
Peaceful değil.
Hey benim karakter yeah. Neyse. Aa nereye gideceğiz?
Peaceful yaptım bir daha. Şş, gel aşağı, gel aşağı. Çekeyim mi istiyor musun?
Aa, aa, aa.
Çekeyim mi istiyor musun?
Aa, yapacağım.
Adam çok güzel yapmış Yasemin ya. Şuraya bak.
Yapacağım.
Benim ekrana bak bir.
Woohoo!
En aşağı bak. Oradaki şeylere gitme. Direkt buraya gel.
Ha gördüm tamam. Ay! Ah, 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 ah. Ya. Ay ya. Çek çek. Biliyorum yapamayacağım. Bunlar kalsın.
Hı. Şimdi Golden Apple yiyeceğim ben gibi.
Şekil.
Atladım. Atla. Eşekle. Otla. Eşekle. Atla. <gasps> Eşekle. Atla. Aa. Yanlış yere atladım.
Set spawn. Spawn point.
Sen bitirdin mi?
Aa.
Sen daha buraya mı atladın lan?
Aha.
Atla. Eşekle. At.
Aa.
Neyse ben söylemeyeceğim onları.
Yep oldu.
Belki söylemem olmuştur. Evet.
Şimdi olmaz da bazılarının şimdi.
Ya olmuştur ya birileri illa. Aa. Oo.
Anam!
Oo.
Of.
Çok cool'um ya.
Oh. Of çok kritik. Çok kritik bir şekilde atladım. Yep. Buraya. Oh yeah. Yeah. Çıkı çıkı çıkı. Ah. Ha ya.
Nereye geldin?
Ah!
Aa burada gel.
Oha. Oha çok çok pis yakaladı.
Ne?
Çok pis güzel yakaladı diyorum.
Uf Yasemin şuraya bak. Benim ekranıma bak bir. Adam uğraşmış be.
Herkes beğenip oynuyordur eminim.
Hadi.
Sakın. Ya yapma ama ya. Şunu yapma.
Ya aa chest orada. Yasemin buraya çıkmamız lazım.
Ya takip et desene beni. Sen hani Fraps yüklemiştin. Evet, etrafını dolaşmak çok iyi bir fikir.
Nereden giriliyor lan? Nereden giriliyor lan buraya? Yasemin. Lan? Lan?
<laughs>
Game Mode bire mi girdim ben? Sıfır diyecektim ama neyse. Gel. Şşt. Buraya gel, buraya, buraya, buraya gel. Yasemin. Yasemin.
Hı?
Buraya gel. Çıkışı öğreteceğim sana.
Ya.
Gel sen al hadi, sen al. Peki sen al. Ben gidiyorum T P'ye.
Bilgisayarım kasıyor, yoksa yaparım. Şimdi yorumlarda bir, bir, bir kişi eğer derse bilgisayarım hiç kasmıyor, vallahi döverim.
Niye?
Belki size öyle görünebilir ama çok kasıyor bilgisayar.
Ya onlar da öyle görünürse çok iyi olur. Çünkü ben her gün öyle video çekerim. Gerçi, gerçi ben büyük bilgisayar çekeceğim için.
İyi koşun. Acaba kaç dakika oldu? Bu on dakikadan fazla almıyor diye biliyorum. Bitirmemiz lazım.
Ee, on altı elli.
İkinci bölüm yaparız.
Tamam, bitirebilirim.
Tamam.
Yasemin.
Ee, şunu getir.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Dur dur dur.
Ne?
Bitirişi ben yapacağım. Gel.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Yanıma gel.
Ne?
Hayır öyle değil. <laughs>
Lan.
Minecraft, Minecraft. Evet arkadaşlar. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha yeni aslında. Her neyse. Evet, saçmalıklarımız olabilir. Bu Drop The Dropper Part bir. Evet, e, sağlıcakla kalın. Siz ölmeyin, biz ölelim. Öyle <laughs> yani.
Niye öyle? Niye ölsünler?
<laughs> Biz izlerken. Neyse. Evet. Sağlıklı kalın.
Aa, öyle değil.
Seviyoruz sizi.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Beğenmeyi. Be
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aa, bitirmedim ki. <laughs>
Ya, ya yapma şunu, her videoda yapıyorsun ya.
Bitirdim. Ve bye bye.